Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. İyi İyi misiniz?
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Keyifler
Keyifler
Keyifler nasıl?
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 Umarım iyisinizdir.
Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Biz bugün süper bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar Efe'nin odasında biraz değişiklik yapacağız. Derya ablamız bir, bir süre önce biraz değiştirdi.
Sürpriz yapın.
Ama biz konsepti biraz değiştirmeye çalışacağız. Efe içeride. Efe'ye sadece dedik ki senin dedik odanın ışığında hafif bir değişiklik yapacağız. Sana bir sürpriz olsun istiyoruz dedik ama başka hiçbir şey bilmiyor.
Hmm.
Bütün ürünler bana geldiği için ben de Efe okuldayken getirdiğim için hiçbir şeyden haberi yok. Sadece sanıyor ki odasındaki ışık, ışık böyle renkli, dallı güllü bir şey olacak sanıyor.
Sürprizi gösterme Emir.
Var değil mi?
Evet sizin o halı, evet o halı. <laughs> Şimdi ben ilk önce gidip bir avizeyi sökeyim, yeni bir şeyi takayım böyle, bir yapayım.
Ha. Dur Efe'ye bir bakayım ben gene de bir.
Tamam git bak.
Siz geçin, geliyorum. Bakalım Efe yerinde duruyor mu? Gelmek yok, tamam mı? Heh. Abla sen kim? Onu takmak kim?
Ya bak şimdi göreceksin ya.
Heh.
Şimdi bak böyle.
Ömer.
Gülme Ömer bak.
<laughs>
Emir tut bakayım.
Dur şimdi nasıl çarpılıyor onu izleyeceğiz. <laughs>
Allah korusun. Yani şimdi ışığı kapatın da bir çarpmasın beni, ben bir sökeyim şunu iki dakika.
Tamam.
Ben istemedim.
Hadi. Korkma korkma ben yaparım.
Heh.
Hadi sökeyim bari ben bunu.
Ne yapıyorsun annem? Bir de orada bana bakman lazım.
Ve ne?
Şimdi on bir tane ninni söyle. Yavaşça şeyi söyle. Eşek senin ağzın.
Eşek senin ağzına burnunu yalayım.
Nerede böyle şeyler var onlara gülüyorsun. <laughs> Abla numara yapma ya, <laughs> yapma. Zorla kendini çektirtiyorsun bana.
Anam inemiyorum buradan.
<laughs> Zaten merdivenden
Anne bu.
Ya nasıl?
inemiyorsun.
Bak ama nasıl yaptım gördün mü?
Evet.
Şimdi de pembe ol.
Emir beyaz ışığı yakar mısın lütfen?
Ama pembe ışık.
Lütfen. Beyaz ışık istiyorum lütfen.
Böyle kalsın, böyle kalsın.
Tamam süper. Arkadaşlar nasıl takmış ama? Ömer sen kenara git kenara.
Ey.
Gözükme Ömer.
<laughs> Hadi diğerlerini halledelim.
Hadi diğerleri yapalım hadi.
Hadi aferin, götür onu götür.
Gel açalım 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 açalım.
Aç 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 aç.
Dur bir dakika Emir ben Emir.
Tamam tamam tamam.
Emir gel en iyisi yürü.
Heh.
Yürü gel hadi.
Beraber yürü.
Halıları ver Emir de.
Heh.
Don't get killed.
Emir gel buraya Emir. Emir gel buraya Emir.
Merdiveni falan kaldıralım. Halıları kaldıralım.
Hemen çabuk.
Bir bekle orada sen. Şunu kaldıralım. Bir çöpleri götür hemen sen. Al çöpleri götür.
Ver ver.
Heh.
Halıyı bıraksana, halıyı da götüreyim.
Bakalım nasıl olacak.
Sonra ben ben
Şşş, sessiz ol.
Hoppa.
ben de bileyim.
Hadi bakalım iki tane.
Emir, baksana halınıza.
Emir ben bunu kaldırıyorum, sen yardım et bana. Hadi bakalım.
Süper. Küçük olan şu büyük olan.
O küçük olan, büyük olan.
Ha, onu da götür Emir, onu da götür.
Emir, Emir kafan hayalet yapma kendini, yürü.
Güzelim.
Heh.
Çekil bakalım.
Açın onu.
Gidelim.
Heh.
Oba.
Yes.
Aa, süper oldu.
Çok güzel oldu.
Bunu ne yapacağız? Bunu da aslında şöyle bunun altına doğru.
Bak şöyle yapayım istersen. Bak bunu böyle çekeyim, onu öyle koyalım.
Ben koydum.
De aç bakalım.
Bak bir, bir dakika.
Ben koydum.
Bak onu da öyle ser.
Yardım et annem. Heh. Çek bakalım onu da. Tamam Emir oraya doğru çekemezsin böyle. Oluyor anca.
Burada maç yaparız.
Dur bakayım.
Dur bakayım.
Emince bence onu tam öyle çekeyim.
Abla şey yapayım mı? Mas masanın altına çekmek lazım onu. Ne yapıyorsun abla?
Yeni bir yöntemle kafamla masa kaldırıyorum.
Ben masayı hafif kaldırayım. Emir çekil.
Tamam tamam gidiyor. Heh, tamam.
Heh, çek çek abla iyice çek.
Tamam.
Çek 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 çek.
Tamam mı?
Tamam. Heh.
Biraz şu tarafa çekmemiz lazım.
Nereye?
Tamam. Tamam tamam tamam.
Biraz çekeyim mi?
Birazcık çek.
Evet.
Ha?
Bunu kaldırdım. Tamam yeter.
Tamam.
Heh.
Süper oldu. Nevresim takımı.
Nevriz'den perdeler var.
Perdeler.
Hadi.
Heh. Çıkar bakalım. Onları çıkarabilecek mi?
Bu taraftan çıkıyor galiba. Evet.
Abla oraya sanki çıksa çıkarsan da takamazsın gibi ya.
Ömer takar, ne yapayım?
Ömer perdeyi duyunca kaçtı ki.
Ömer gel buraya.
<laughs> Ha, aç annem aç onları aç sen de ver bana.
Osman.
Heh, bunları da yapıştıracağız.
Yok ki.
Şu kalemlikler olsun. Heh.
Bir
Dikili mi?
Hadi bakalım.
Emir çöpe hemen. Hemen çöpe annem yardım.
Takalım. Ömer bunu bize taksın, biz de fonların, evet fonların şu şeylerini takalım.
Dikili mi?
Neydi bunların adı? Unuttum işte, onu takalım. <laughs> Neydi adı, unuttum.
İşte bir şey ya neyse. Kalemliği de buraya. Tamam. Abla şunları Ömer takıyorken yapıştıralım bir yerlere.
Nerelere?
Bir tane daha var. Abla şu boşluğa mesela bak şunu şuraya yapıştırabilirsin.
Tamam.
İyi olur.
Tamam.
Onu da bulalım.
Yapıştıralım.
İşte erkek gücü be.
Derya, buraya bir tane mi iki tane mi?
Üf, dur abla bir dakika, çok aşık şu an bana Ömer, gördün mü?
Perde takarken mi? Tül takarken mi?
Evet. Evet, görmüyor musun ne kadar aşık bana? <laughs>
Ne yapıyorsun? Ya hadi söyle.
Oraya bir tane daha vardı bak bu da.
İki tane mi yan yana takayım, onu söyle işte. Bu böyle.
Tak ya iki tane.
Bundan bir tane daha olması lazım.
Ha?
İşte.
Abla daha burada bir sürü var.
Ha.
Bunlar daha bir sürü.
Şöyle yapalım mı Derya? Şunları çıkartıp şuraya yapalım mı?
Bence dolap yerine duvar daha iyi.
Bir duvar
Ha en üstten başla, orada iyi abla. Yapıştı mı?
yapıştı.
Tamam. <laughs> Hadi kalk kalk.
Anne.
İkinci geldi.
Şöyle iki, tamam.
Tamam.
Üç, tamam.
Üçe kadar saymazsan olmuyor mu?
Ne yapıyorsun? Şınav mı çekiyorsun? He?
Üçe kadar saymazsan olmuyor mu?
Ya emin olun istiyorum. <laughs>
<laughs> Bunu da taktık mı?
Tamam, bu da tamam.
Tamamdır. Tamam o tarafı da tak.
Bir.
İki.
Bu da böyle. Bir de Ronaldinho var.
Al bana şurada gel.
Başka yok değil mi? Dur bakayım neler kaldı. Şunları bir kaldıralım. Bunu da, bunu da, bunu da ve son bu.
Bir.
Tamam.
Tak tamam.
Bu da tamam. Hadi bakalım. Heh.
Son bir tane kaldı.
Tamam. Hangi?
Heh, bu.
Tamam. Oo Sarcı Baba.
Abla bak orada bir tane daha var.
Heh. Ne var?
Oraya. Bunun yanına takalım.
Tamam. Tamam. O zaman bize Sarcı aşağı bir buradan selam çakıyoruz.
Uço.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Gol
Hadi bakalım Sarcı Baba, seni de buraya koyduk. Haydi bakalım. Harika.
Güzel oldu. Bunu da yerini değiştirelim. Heh. Bu da güzel oldu. Bırak. Sen onları hallet, ben de nevresimi halledeyim, tamam.
Tamam.
Yastığımızı alalım, şurada dursun. Süper. Şahane görünüyor vallahi.
Renkler uyuyor değil mi?
Evet evet uyuyor.
Tamam.
Tamam. Şu yastığı şöyle. Alex'i de böyle koyduk mu? Tamam oldu bu da. Sen ne durumdasın?
Bitiyor bitiyor, az kaldı. Hı. Yanlış yere takmışım da düzeltiyorum.
Tamam. Dubaları da yerleştireyim mi şöyle abla şuraya süs olsun diye bunları.
Neyi?
Şuraya.
O Alex'i nerede? Ha, burada.
Orada orada.
Yerleşti mi?
Ne anneciğim?
Orada.
Sessizce mi olacağım?
Evet.
Tamam hadi gel.
Açar mısın?
Annem, anneciğim çok çikolata yeme ama iyi değil ki.
Anne, diyorum.
Ah Emir, ah. Al bakalım.
Ama idare eder.
Bunu böyle koyalım. Bu böyle, bu da böyle. Tamam. Afiyet olsun. Bitti mi?
Bitti de bir sorun var.
Ne?
Onun ikincisini getirmemişim.
Ha, bu tarafa mı? Bir şey olmaz. Bir dahaki gelişinde getirirsin.
Bir dahaki şimdi getireyim onu. Tamam.
Tamam.
Yani biraz heyecan yaptım herhalde. Bir de birbirine benziyorlar. Kafam karıştı galiba renklerle.
Olsun olsun bir şey olmaz. Aynen bununla onu benzetmiş olabilirsin.
Tamam, gelince onu da oraya koyarız.
Tamam. Ve odamız bitti.
Şimdilik tamam. Biraz eksik var ama onu da tabii ben gelince getireceğim. Hadi çağıralım Efe'yi.
Şimdi, şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sen kamerayı al, Efe'yi çağıracaksın.
Ne yapalım?
Ben içeride bekleyeceğim. Efe'nin yüzünü göreceğim.
Ne oldu Ömer?
Işığı çek ışığı.
Ha?
Işığı da çeksene.
Ha, ışığı da, ışığını da göster diyor.
Işığı, ışığı da tam olarak futbol topu oldu.
Ömer de ışığı kendi taktı diye.
<laughs>
Hemen. <laughs>
Tamam o zaman. Kamera sende. Ben içeri geldiğinizde çekiyorum, tamam mı? Sen gelene kadar çek.
Ha, ben buradan çekeceğim.
Sen gelene kadar Efe'yi çağır ve çek. Ben de içeriden Efe'yi çekeceğim. Anlaştık mı?
Tamam oldu.
Ömer kapıyı kapa kapıyı.
Siz de gelin.
Kapıyı kapa görmesin.
Annem meraklı. Annem diyor ki biz de gelelim mi?
Biz de gelelim mi?
Gelin gelin hadi gelin.
Gelin hepiniz gelin. Ben içeri gireceğim önce. Tamam mı? Bekle. Bekle. Bekleyin.
Hmm.
Şimdi hazır mısınız?
Aa, duymuyor.
Hazır mısın? O zaman içeri gelebilirsin.
<laughs> Efe?
Efsane olmuş.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Ya ne haber?
O bize... Efe şuraları falan değiştirmeyi düşündük. Yeşile boyayacaktık ama fırsatımız yoktu. Zaman yetmedi.
Çok güzel olmuş her yer.
Ha?
Çok güzel olmuş gerçekten.
Her yer çok güzel olmuş.
Öyle mi?
Efe şuraya bak. <laughs> Beğendin mi?
Çok güzel.
Buraları yeşil böyle beyaz siyah yapacaktık ama yine Fenerbahçe'yi de
Efe?
Aa.
<laughs>
<laughs> Efe artık gece lambasına gerek yok oğlum.
Hah.
Odanızdaki ışık süper. Bir de disco disco yapalım ya. Nasıldı?
Anne teşekkür ederim.
<gasps> Rica ederim annem.
Ay.
Efe?
Hah. Cuppa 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 cuppa.
<laughs>
<laughs>
Beğendin mi annem?
Beğendim, çok güzel.
Emir'e bak, Emir'e bak.
İyi, güle güle.
Cuppa cuppa telefonu.
Güle güle kullan. Bu da aslında doğum günü hediyelerinden biriydi ama bunu yetiştiremedik.
Evet. Yetiştiremedik.
Anca bu kadar oldu.
Hatta şurası da yeşil bundan olacak perdeden. Şurası da olacak ama ben unuttum getirmeyi. Şunu bekledim çok bu gelsin diye.
Ben burada ben burada futbol oynuyorum.
Şurada oynayamazsın. Biraz küçük. Eski odana göre aldık aslında.
Burada ne oynar biliyor musun? Burada bunu birazcık çekip Efe ile parayla maç yapabilir.
Aa evet.
Aa evet.
Tamam mı? Hani kaleden kaleye maç. Üç vuruşta mesela maç. Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Hadi getir bir tane şey. İki. Aha.
Kale burası değil mi?
Kale orası evet. Aa, yapamadım. Elim acıdı. Sen yap bakalım. Bir. İki. Hadi.
<laughs>
<laughs>
Aa, ben de deneyeceğim.
Gel sen de dene.
E tamam sen de dene.
Aslında böyle minik bir topla da deneyebiliriz. Böyle misket gibi bir şeyle de
Aa var ki.
Ama topla çok kolay olur.
deneyebiliriz. Düşündüğün kadar kolay değil Derya.
Hayır.
Parayla zor, topla kolay.
Dene bakalım. Emir deneyecek Emir. Hadi Emir denesin bakalım. Bir de Emir atıyormuş ne gülerim ya.
Hadi ben.
Ana Emir nereye attı? <laughs> Emir çok iyi attın sen.
<laughs> Emir nasıl attın?
Bir daha atıyorum Efe. E kaleyi kapattınız.
Emir ama çekil. Ama ben de
Emir ne?
Emir gel.
istedim.
Gel bu kaleye gel sen. Gel bu kaleye gel.
Ama ben de denedim.
Tamam üzülme bu kaleye gel. Heh, at bakalım hadi.
Buradan da Efe. Efe çekilsene oğlum.
Oğlum kaleyi boş bırakırsa ne anlamı kaldı?
Bak bak benim önüme de geçti. E, Efe çekil.
Kaleyi böyle kurtarabilir miyim? Efe böyle.
Yok zaten mesafe var ya.
Efe. Tamam hadi at.
Tam kale açık dostum hadi.
Olmuyor. Bitti hakkım bitti hakkım bitti.
Üç bitti Emir, bitti Emir. Beş, altı, yedi.
Emir, Emir.
<laughs> Gene, gene çıldırdı bizimki.
Sinirlenme dur bakalım o da denesin gel.
Baba.
Be, bakalım Efe nasıl atacak. Bir. Yo! Oo! Bu, aa bozdu ama ya.
Aa dur bırak bırak bırak. Bırak ver.
Emir ama Emir üçüncü vuruşu.
Ver.
Neyse.
Ben ben atarım ki bir saniye.
Arkadaşlar bu iş burada biter. Bugünlük bizden bu kadar. Derya onu böyle bir hayalet gibi gösterme ayağa kalk.
Ya.
Ama Gene.
Kavga çıktı. Yine kavga çıktı arkadaşlar.
Bitir bitir çabuk bitir.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bizi beğenmeyi unutmayın.
Ya ben istedim ya.
Odada ab...
Bak atı bak atıyorum şimdi.
Bir saniye. Odada abla şunu da yapsanız güzel olur dediğiniz fikirleriniz varsa söyleyin. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Bana bana da yapacaklar şimdi.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>